Linet Türkiye'den defol. Katil Linet Türkiye'den defol.
İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bir selam.
İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bin selam. İstanbul'dan Gazze'ye direnişe bin selam.
Ülkemde Siyonist istemiyoruz.
Ülkemde Siyonist istemiyorum. Polis saatlerdir bizi oyalıyor. Güya gazino sahipleriyle müzakere ettiklerini ve Linet'e konser yaptırmayacaklarını söylediler. Söz verdiler ama polis sayısı gördüğünüz gibi yüzleri aşmış durumda. Linet'i korumak için ellerinden geleni yapıyorlar. Siyonist bir şarkıcıyı korumak bu ülkenin ana görevlerinden biri olmamalı. Biz Siyonistleri koruması için bu polisleri de istemiyoruz.